Bir gün bir sivrisinek, Yemen ülkesinin padişahı Peygamber Süleyman'ın huzuruna çıkarak şöyle içini döküp yalvardı. Ey insanların ve cinlerin sultanı, ey bütün yaratıklara, suya, ateşe, rüzgara hükmeden Süleyman, senin adaletin dünyaya yayıldı. Kurt, kuş, balık senin adaletine sığındı. Bize de insaf ve merhamet denizinden ihsanlar ver. Hak ve hukukumuzu koru. Çok perişanız. Ne bağdan nasibimiz var, ne gül bahçesinde rahat bir seyranımız. Sen zayıflara, çaresizlere imdat edersin. Bizi bu dertten kurtar. Süleyman, parmağı üzerine konan, gözü yaşlı sivrisineğe sordu. Söyle, kimden şikayet ediyorsun? Bizim zamanımızda zalim var mı ki sana zulmetsinler, senin hakkını yesinler? Sivrisinek, boynunu bükerek cevap verdi.